Hem piyano çalıyor hem kendi şarkılarını yazıyor ve o şarkıları muazzam bir şekilde seslendiriyor. Kimden mi bahsediyorum? Karsu'dan. Ve hazırsan vokal teknik analizde Karsu'yu inceliyoruz. Çok güzel bir falset tınıyla başladı.
Güldüm, ağladım ve sevdim. Terk ettim ve terk edildim. Hiç bakmadan arkama geldim yolun sonuna. Gözlerimi açamadım, sonsuza dek kör kaldım.
Woo! Evet, durduruyorum çünkü konuşacaklarımız var. Karsu gerçekten muazzam bir renk. Soprano olduğunu düşünmüyorum. Naçizane fikrim. Bir mezzo karakteri gösteriyor çünkü göğüs sesi oldukça kuvvetli ve dramatik bir renge sahip. Yani çarpıcı, etkileyici bir renge sahip. O yüzden böyle bir lirik soprano, tam böyle bir soprano olduğunu düşünmüyorum. Ve çok tatlı, çok değişik bir rengi var. Ben çok etkileniyorum dinlediğimde. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz. Ve Karsu 10 parmağında 10 marifet diyebileceğimiz nadir sanatçılardan. Kendi şarkılarını yazıyor. İşte konserlerinde kendi şarkılarını düzenliyor. Birçok türküyü coverlıyor. Birçok pop şarkısını aranje ediyor. Zaten çok iyi seviyede piyano çalıyor ve farklı enstrümanlar da çalıyor. Bu arada kendi YouTube sayfasında çok güzel bir program sunuyor. Mutfakta işte yaptığı yemekleri anlatıyor. Çok bitmek bilmeyen bir enerjisi var. Çok farklı bir karakter ve farklı bir ruh olduğunu düşünüyorum. Şarkıyı söylerken de bu ruhu aslında yansıttığını görüyorum ve ben hissediyorum ve bunu görüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz?
Şimdi göğüs sesinin kuvvetli oluşu tabii ki ses kaslarının kas yapısının daha fazla oluşundan kaynaklanıyor ve göğüs falset geçişi oldukça muazzam. Terk ettim ve terk edildim derken o ve kelimesinde hemen falsete geçti ve bunu çok hızlı bir şekilde yaptığı için böyle ne ara yaptığını anlayamıyoruz ve muazzam bir geçiş. Bu geçişleri çok rahat yapıyor ve şarkılarda ben onun imzası olduğunu düşünüyorum. Çünkü genel olarak bütün şarkılardan bunu yapıyor. Özellikle işte falset tını derken birden göğüs rengine geri dönüyor ve göğüs renginin kuvvetli oluşundan da kaynaklı oldukça güzel bir tını ortaya çıkıyor diyebiliriz. Şey beklemiyordum doğrusu. Burada kullandığı vokali, 4. oktavdaki kullandığı vokali 5. oktava taşımasını beklemiyordum. Dürüst olayım. Derken fakat kullandığı 5. oktavdaki tını %100 kuvvetli bir kafa tınısı diyemem. Falsetin güçlendirilmiş hali gibi. Yani çok fazla güzel, güçlü bir kafa tınısı olduğunu söyleyemem ama bu da Karsu'nun tekniği diyebiliriz. Ve devam edelim bakalım Karsu daha neler yapacak o güzel tekniğiyle.
Kalktım düştüm hep yenildim. Umutlarımı kaybettim. Koydum yükseğe çıta, sessiz çığlıklar attım. Kanla terle gözyaşıyla denedim, aşamadım.
Nasıl esnediğini görüyor musunuz?
Madem kırıldı kalem,
Çok tatlı bir falset renk arkadaşlar.
vazgeçtim her şeyden. Bir ben vardım bende, sıra bastı kader.
Tam da bundan bahsediyordum. Ve muazzam bir bitiş. Karsu'nun kesinlikle geliştirdiği bir Karsu tekniği var. Yani Karsu'nun kendi kendine oluşturduğu bir tekniği var. Bence dünyadaki herkesin kendince bir tekniği var arkadaşlar. Çünkü ses tekniği dediğimiz aslında tabii ki ekoller var ama herkesin zaman içerisinde kendi sesini keşfetmesiyle bir tekniği oluşuyor. Ve ben Karsu'nun gerçekten bu işi yaptığını düşünüyorum. Belki tabii ki vokal eğitimi almıştır, muhakkak bununla ilgili kendini geliştirmiştir ama ben kendi tekniğini geliştirdiğini düşünüyorum. Burada göğüs sesini çok kuvvetli bir şekilde kullandığı zaman nasıl hiç tınıyı bozmadan aynı tını üzerinde vokal kullanışına bir kez dikkat çekmek istiyorum. Şimdi şurada şöyle yapıyor ya. O, Şimdi O kullanıyor, A kullanıyor, bir vokali değiştiriyor. Daha fazla nazala alıyor, sonra tekrar göğsün alt tonlarına geri dönüyor. U diyor, O diyor, yer değiştiriyor yani vokal. Ama bunu yaparken hiçbir şekilde o vokalleri kapatmıyor. Yani şöyle yapmıyor. A gibi bir şey yapmıyor. Gerçekten tam performans. Gerçekten %100 performansla gibi değiştirerek bütün sesinin özelliklerini, vokalleri aslında burada farklı farklı kullanarak gösteriyor. Ve yukarı aldığında nasıl dikey bir şekilde genişlediğini bilmiyorum, fark ettiniz mi? Derken daha fazla esnediğini, damağını, yani sert damağını çok daha esnek ve esner bir şekilde kullandığını bence gördünüz, bence görmüşsünüzdür. Ve ilk bölümde dediğim gibi Karsu şarkıyı yaşıyor arkadaşlar ve bizlere de yaşatıyor. Bu çok önemli bir özellik. Bazen sizlerden şöyle mesajlar alıyorum. İşte şarkı çok güzel söylediğimi söylüyorlar ama ben duygu katamıyorum. Ne yapmam lazım? Bence arkadaşlar Karsu gibi şarkıcılardan böyle numaraları kapmamız lazım. Çünkü Hem şarkının dinamiğini veriyor, hem duygusunu veriyor, hem vücudunda bunu görüyoruz, hem yüzünde görüyoruz, hem ses tekniğinde görüyoruz. İşte duygusallık, yani aslında şarkının duygu ifadesi böyle verilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım Karsu hakkında söylediklerim hem teknik açıdan hem de aslında sanatsal açıdan sizler için faydalı olmuştur. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve yüklediğim videolardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sesinize çok iyi bakın. Başka bir videoda karşılaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.